Günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba da Özgü Duru. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Merhabalar tekrardan. Hemşin köyünden yeniden merhaba. Geçen gün bir köy vlogu paylaştım. Orada da Hemşin köyündeydik. Hala buradayız. Annemlerdeyiz. Annemin sağlık durumu çok şükür daha iyi diğer günlere göre ama hala birazcık böyle ağrıları, sancıları var. O yüzden kendisi dinleniyor. Geçen gün köy vlogu paylaştım az önce dediğim gibi. Orada pek köyü çekmemişim. Ben de sonradan izleyince fark ettim. Daha çok yemeklere falan odaklanılmış. Bugün size bol bol köy vlogu çekeceğim. Bahçemizi göstereceğim. Babam neler yapmış, neler olmuş köyde, çiçekler açmış, çok güzel şeyler olmuş. O yüzden bugünkü vlog tamamen köy vlogu. Yani seveceğiniz cinsten. Saat şu an daha çok geç sayılmaz. Çok erken de değil. Özgü Duru Allah'tan normalde günlerdir saat 7'de kalkıyordu. 11-12 gibi yatıp 7'de kalkıyordu. Allah'tan bugün saat 10'da falan, 10.30'da falan kalktı. O yüzden çok uykumu almış, dinç ve mutluyum. Kesinlikle size de bu yansıyordur diye düşünüyorum. Kızım arkamda bir şeyler yapıyor. Neler yapıyor? Evet, tuvalete gelmiş. <laughs> Tuvalete geldiği zaman artık pijamasını <laughs> hemen anında indiriyor. Tuvalet eğitimindeki alışkanlığını devam ettiriyor ama alıştıramadım bu arada onu. Onu erteledim. Kızım yapma, hayır. Sonra konuşuruz. Çok güzel değil mi ışık, renkler, köy. Tuvalet eğitiminden bahsetmişken bu konuda da birkaç bilgi vereyim. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Bir ara başlamıştım İstanbul'dayken. Ama hani kendi çişini, tuvaletini falan söylemeye başlamıştı. Ama şöyle bir durum oldu. Üşüttü. Üşüttüğü için de 15-20 dakikada bir küçük tuvaletini yaptı. Her yere yaptı. Yani anne çiş dediği anda tuvaletini hemen yapıyordu. Yani tuvalete gitmeye vakit bile bulamıyorduk. Ben de birazcık böyle araştırma falan yaptım. Yaşı daha küçük olduğu konusunda zaten bir şüphelerim vardı ama kaslarının gelişmediği için henüz daha yani tuvaletini tutamıyor olabilir diye düşündüm. Çünkü hiç tutamıyordu yani gerçekten hiç Tutamıyordu. Bir de üşüttüğü için daha çok sık yaptığı için bu süreç daha da zor oldu. Dedim ki o zaman Özge'ye birazcık erteleyelim. O yüzden o alışkanlığı oradan gelmiş. Hani tuvalete geldiği anda hemen indirip yapıyor aslında. Ama yapamıyor. Birkaç kere daha denedik çünkü Sevil annem de köyde denedi. Olmadı çünkü daha tutamıyor henüz. Kaslarının gelişmediğini düşündüğüm için böyle bir Temmuz, Ağustos, hani birkaç ay daha beklemek istiyorum. En azından 2,5 yaşına gelene kadar hiç zorlamak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz tuvalet eğitimi gerçekten çok önemli çocuğun gelişimi açısından, ruhsal ve fiziksel. Bu önemli adımı zorlamayla, işte inatla öyle şey yapmak istemiyorum. Çocuğumu zorlamak istemiyorum yani. Eninde sonunda öğrenecektir. 3 yaşına kadar vaktimiz var. Daha erken. O yüzden bu süreci şu an akışına bıraktım. Öğrenilebilir gibi duruyor. Ben de o yüzden erken olmasına rağmen o yüzden başlamıştım. Çünkü söyleyebiliyor. Ama yapamıyor. <laughs> Öyle gözüküyor ama yapamıyor. O yüzden birkaç ay daha bekleyeceğim. Evet, şimdi köy marketine gidiyoruz. Malum köyde olduğumuz için arabayla gitmek zorundayız. Çünkü çok uzakta. Yani çok uzakta dediğim 15 dakika falan. 15 dakika sürer mi ya? 10 dakika sürermiş. Özgür de yanımızda. Bizi bırakmadı. Onu da aldık. Şimdi markete gideceğiz. Markette artık ne bulabilirsek. Yani çok bir şey yok. Çok seçenek yok. Sebze falan hani hiçbir şey yok. Meyve de yok. Artık ne bulabilirsek alacağız ve geleceğiz. Dönüyoruz. Evet, ben eve geldim. Şimdi Kur'an dersim var. Şöyle bilgisayarı da açtım. Yüzümdeki sivilceyi görmüşsünüzdür. Gerçekten kocaman çıktı. Kocaman. Yani çıkmıştı. Sonra büyüdü, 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 büyüdü. Daha ne kadar büyüyecek bilmiyorum. Bugün işte dün ihfayı öğrendik tecvidde. Bu sakin nunla, işte cezimli nunla tenvin olduğu zaman ondan sonraki bazı harfler geldiğinde işte ihfa oluyor vesaire. Böyle tecvid uygulamaları da öğreniyoruz. Zaten güzel okumak için en önemli şeylerden biri herhalde Kur'an-ı Kerim'e.
Tecvid uygulamalarını günden güne öğreniyoruz. Haziran'ın galiba ortasına kadar sürecek kurs. İnşallah o zamana kadar bayağı öğrenmiş olurum. Şimdi böyle ara ara video çekerim ben de sizinle birlikte. Gerçekten çok güzel gidiyor. Kur'an kursu bu arada kayıtları maalesef bitmiş. Tekrardan kayıt açıldığında haberim olursa size tekrardan bilgi vereceğim. Çok güzel. Ben çok memnunum kursumdan. Çünkü gerçekten çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Birçok şey öğrendim bilişimden. Allah razı olsun. Buna vesile olan, bu kursu açan, bana haber veren herkesten de Allah razı olsun diyelim. Dersimize devam edelim.
Geçenki vlogumdan hatırlarsınız. Ben kesme tahtasını tepsiyi ters çevirip kesmiştim. Sevgili babam bugün kesme tahtası yapmış. O kadar güzel olmuş ki bayıldım baba. Bayağı da kalın olmuş ama.
Kestane kızım.
Kestane miymiş bu?
Kestane orijinal bu kızım.
<laughs> Bana da yap diyorum, senin yok mu diyor ama bu orijinal diyorum. <laughs> Müsait olduğunda bana da yap baba.
Tamam.
Çok güzelmiş. Çok ağırmış ama.
Al, al.
Oo.
Kestane kızım.
Bayağı bu.
Ondan masada yap Yücel.
Bundan biraz kurusun bu ıslak.
Ay Yücel.
Hayır, mahsus şey yaptım ki aralar çatlaklar dolsun.
Niye ıslak? Kurutalım mı?
Hayır hayır, kurutma gerek yok. Bunu koyun tamamdır.
Tamam. Ellerine sağlık. Dersim bitti. Size şu fideleri göstereyim. Domates fidelerini. Babam böyle yapmış. Bunların hepsi galiba domates fidesi. Yani biber varsa da ben anlamıyorumdur. Şöyle yapmış. Şöyle bahçeyi göstereyim. Evet, burada farklılaşıyor. Galiba şunlar biber diye düşünüyorum. Şu marul. Ay, marulun güzelliğine bakın. Çok tatlı. Sonra devam edelim. Burası bizim bahçe. Geçen gün babam burayı böyle toprağa kazdı yani. Sevil annemlerin yaptığı gibi. Makineyle yaptırdı. Şöyle bütün buraları. Buraları şimdi ekecekler. Hatta şöyle gidelim gösterelim. Burada da yapraklar oluyor. Üzüm yaprakları. Onlar da olgunlaşınca koparıp sarma yapıyoruz. Kavanozlara koyuyoruz. Görmüşsünüzdür mutlaka benden. Kavanozlayıp böyle istifliyoruz. Bütün kış, yaz neyse artık kaldıkça yiyoruz. Marullara bakın. Yeşil soğanlar, marullar. Burada bin bir çeşit kuş türleri var bu arada. Seslerden de anlayacağınız üzere.
Şimdi şurada böyle yeşil soğanlar. Şöyle marullar var. Daha henüz zaten tam zamanı değil galiba. O yüzden hiçbir şey daha çıkmadı. Yazın inşallah. Dün buraya bir şeyler ekiyordu babam. Evet, şuraya yeşil soğanları ekmiş. Buraya dün bir şeyler ekti. Ama ne ektiğini şu anda ben anlayamıyorum. <laughs> Babam da olmadığı için soramıyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel çiçekler. İstanbul'da böyle şeylere çok hasret kalıyoruz. Bu da bizim gece boyu susmayan, gündüz sürekli uyuyan ama gece asla susmayan, <laughs> sürekli ağlayan köpeğimiz Buddy. Özgü Duru da Buddy diyor. Kuçi diyordu biliyorsunuz köpeklere ama biz ona Buddy dediğimiz için bu sefer Buddy diye seslenmeye başladı. Burada böyle armut ağaçları falan var. İşte şeftali ağaçları, armut ağaçları, farklı çeşit hurma ağaçları. Böyle ta en aşağıya doğru iniyor. Aşağıda da fındık bahçelerimiz var. Böyle yani bizim köy evimiz bu şekilde. Burada biz oturuyoruz. Burada babaannemle amcam, küçük amcam oturuyor. Engin amcam var. Böyle evin altını da göstereyim size. Tamamen ardiye olarak kullanılan evin altını da göstereyim. Şurada böyle bir kazık var. Niye bu kazıklar dikilmiş ben anlamadım. Soracağım babama. Tövbe estağfurullah, mezar gibi. Şimdi evin altında traktör. Şöyle göstereyim. Traktörümüz var, odunlarımız var. Traktör kasaları. Böyle sepetler, tenekeler. Burada. Burada çok fazla fare oluyor. Allah. Bir an fare mi acaba dedim. O yüzden çok fazla <laughs> detaylara inemeyeceğim. Yani burası da böyle bir ev altı turu. Küçükken hep şuraların içine çıkardık, saklanırdık, saklambaç oynardık. Ya küçükken insan daha böyle cesaretli ve böyle ne derler, delikanlı oluyor <laughs> gerçekten. Tam bir delikanlıydık. Güzel bir çiçekli ortamda kandilinizi kutlayayım istedim. Şu yüzümün sağ tarafındaki küçük Özge'yi görmeyin lütfen. Öncelikle hayırlı kandiller. İnşallah bu kandilde Allah ibadetlerimizi, dualarımızı kabul eder. Allah hepimizin günahlarını da affeder. Çünkü mübarek gece. Bu gecenin en azından yüzü suyu hürmetine inşallah dualarımız, dileklerimiz, kalbimizden geçen ne varsa kabul olur inşallah. Birazcık galiba dinleyicilerim var.
Dua demişken, Kadir Gecesi demişken şunu da söylemeden geçmeyelim. Maalesef bugün Mescid-i Aksa'da düzenlenen böyle zulümleri gördükçe gerçekten içim acıdı. O yüzden dua etmişken Filistin'de yaşayan ve zulme uğrayan Müslümanlarımızı da duaları, Müslüman kardeşlerimizi de dualarımızda eksik etmeyelim inşallah. Onları da söyleyelim, onları da dua edelim. Çünkü bence en çok onların ihtiyacı var. Allah yardımcıları olsun. Gerçekten çok zor durumdalar. Dua etmekten başka maalesef elimizden bir şey gelmiyor. İnşallah tez zamanda bu zulümden kurtulurlar. Dediğim gibi tek yapabileceğim şey dua etmek. Sizlere de buna vesile etmek. Dualarımızda inşallah Filistin'de yaşayan Müslüman kardeşlerimizi de unutmayalım. Babam geldi o sırada. Babamı gün içerisinde çok az yakalarsınız. Sürekli bir yerlere gider, bir şeyler yapar. Baba, bu kazıklar ne?
Efendim,
Bu kazıklar ne?
orada bak aşlama var. Armut fidesi yapmışım.
Armut fidesi aşlama.
Bak o beyazlar, kökleri bak beyazlar sarmıyor, ona değme.
Değmiyorum.
Armut fidesi. Bak bir de burada da yapmışım.
Armut fidesiymiş. Ha, gördüm. Ha, şu beyaz bantlar mı?
Onlar bant aşı yapmışım oraya.
Ha. Armut ağacı mı dikeceksin oraya?
Armut ağacı yabaniyi ehlileştirdim. Bak onlar da aynı yapmışım.
Şimdi babam tavuklara yem verecek.
Yumurtalar. Fare nasıl kaçıyor?
Fare miydi o?
Yok şeydi, kuş yavrusuydu. Kuş yavrusuydu kızım, fareydi tabii ki.
Hı. Varmış içinde bayağı.
Bitmiş tabii. Bu böyle kaç gün uğraşmayacaksın daha bununla.
Suyun yemini koyduk. Şimdi babam suyunu da koyuyor. Tavuklara afiyet olsun. Evet, burası günlük güneşlikti. Az önce de yağmur yağdı. Klasik köy halleri. Köy havası böyle olur ya bir anda. Ne yapıyorsunuz siz?
Bilmiyorsun yaptığımızı sanki.
Günaydın.
Ne yaptınız?
Teneke kestik.
Şeyler yapıyoruz işte.
Teneke düzelttik. Makineye baktık, kontrol ettik.
Annem de diyor ki acaba bana sürpriz yapıp masa mı yapıyorlar?
Yarın kocana ilaç attıracağım.
Nereye?
Tarlaya.
Atarız.
Yatarsın orada.
Niye? Hava böyle olursa atarım.
Zehir atayım.
Sıcak olursa zorlanırım da.
Dede!
Aşkım. Baba. Kuşu. Hoş geldin.
Gel. Ha, çizmeli kedi.
Hoş geldin. Ha, ışıkların da yandı. Işıkların yanıyor. Ne geldi diyor?
Evet, ışık yanıyor.
Dedeye göster dedeye. Dedesi bak. Atla bir daha. Atla atla. Atlayınca yani.
Oy!
Bak dedesi yanıyor bak.
Oy! Aha, tamam. Bunları kestik. Fındık zamanına hazırlık. Ana! Bunlar yanıyor mu? Özge, şu benim penyemi kaldırır mısın? Hı. Hı. Böyle.
Yapacak mısın sen de?
<laughs> Isırıyor. Hamam ediyor elimi. Ay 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 ay. Uy, elimi ham ettiler.
Özgür'ün eline de ver dedesi.
Hı. Uzat buradan elini. Uzat. Böyle sok bunu. Ham etsinler. Getir. Sen de elini buraya getir.
Korktu. Korktun mu kızım?
Baba, parmağımı yiyorlar.
Yağmur başladı. Hello.
Herkes videoyu görüyor değil mi? Görüyorsa şöyle yapabilir. Görünüyor mu video? Tamam, süper. Hadi bakalım başlıyoruz.
Fun at Kinderoo, fun at Merhaba, ben Demir. Kinderoo mezunuyum.
Merhaba, ben Didem. Kinderoo Türkiye Genel Merkezi'nde çalışıyorum.
Bugün Didem'le Kinderoo dersi yapacağız.
O zaman merhaba şarkısıyla başlayalım.
Tamam.
Oturalım güzelce.
Hadi yapalım.
Bir bakalım kızlara.
Hello. Yap kızım.
Hello everyone, how are you today? Welcome to
Hadi ayağa kalk. Ayağa kalk anneciğim. Hareket çarpımı. Hadi yap bakalım. Hadi yap. Yaylan. Yaylan, yaylan sen. İn şimdi aşağı. Aşağı. Aşağı, aşağı. Zıpla. Yaylan, yaylan sen. Ay. <laughs> Yaylan sen. İn şimdi aşağı. Aşağı, aşağı, aşağı. Zıpla. Alkış. Çek, çek kürekleri, güçlen haydi sen. Çek, çek kürekleri, indir sen. Çek, çek. Çek kendini. Evet. Çek. Evet, dersimiz bitti. Şöyle bir tane kedi doğurmuş. Bir tane şunun güzelliğine bakın.
Yavru.
Şunun güzelliğine bakın. Baksanıza ya.
Şu anda video mu çekiyorsun?
Maşallah. Evet. Özgü Duru. Anneciğim biraz Özgü Duru'yu sevdirsene.
Gel. Cicik yap.
Korkuyor galiba.
Evet.
Yeni doğduğu için birazcık küçük.
Evet, biraz küçük.
Sev anneciğim, cici yap.
Ne tatlı şeysin.
Cici. Cici yap kızım.
Dur.
Ay.
Dur, nereye? Koltuğun arkasına gidecek herhalde. Onu da koltuğun arkasına.
Üşüdü herhalde. Annesine götürsene onu.
Bir tanesini verdik ki.
Annesinin nerede olduğunu bilmiyoruz.
Evet. Anne. Ama.
<laughs> Oy.
Anne.
Dokun anneciğim. Dokunuyor evet. Evet, akşam için yemek hazırlığına geçeceğim artık. Dünden kalan çorbam ve makarnam var. O yüzden şimdi kuşbaşılı annemin böyle buzluğunda fasulyesi vardı. Şöyle göstereyim. Taze fasulye. Kuşbaşılı kaşarlı değil tabii ki. <laughs> Kuşbaşılı taze fasulye yapacağım. Etlerimi burada haşladım. Sobada böyle güzelce pişirdim. Şimdi taze fasulye için soğan, biber ve domates doğrayacağım. Yeni tahtamızda. Soğanları en son doğrayayım çünkü çok yakıyor. Domates sosunu kullanacağım. Lezzetli olsun.
Bir de biber. İnşallah acı olmayan biber bulabilirim. Soğanları doğrayayım, bir an önce atayım tencereye. Soğanla salça kavrulurken o sırada biberlerimi doğrarım. Hızlı olur. Vaktimiz var zaten. Yanına da güzel bir salata yaparız. Bir diş sarımsak da ekliyorum. Şimdi bu güğümdeki sıcak suyu yemeğe ekledim. Şöyle sobada pişecek inşallah. Böyle ağzını kapattık. Yemeğimiz burada oluyor. Şimdi sufle yapacağız. Tencerede yapmak istiyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle fincanlara tencereye koyacağız. Fincanlarda yapacağız böyle. Suflemiz çok basit bir tarif. Tarifini de nereden aldığımı da göstereyim.
Anneanneye baktın mı?
Happy Foods. Şöyle malzemeler şurada Happy Foods yazıyor. Fırınsız kolay sufle yapımı diye. Burada da malzemelerimiz var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Çırpıcımız yokmuş. Bu çok kötü bir haber. Çünkü yumurta kokabilir. O yüzden elimle bayağı çırpacağım. Şimdi önce bir yumurtayı çırpıyorum. Evet, güzel bir şekilde çırptım. Böyle biraz beyazlaştı. Şimdi bir çay bardağı şeker. Şeker. Böyle beyaz köpük köpük oldu. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı süt ekleyeceğim. 2 yumurta yaparsanız çay bardağını 2 ile çarpın. Hani daha kalabalığız derseniz. Sıvı yağ ve sütü ekledik. Şimdi unu ekleyeceğiz bir su bardağı kadar. Birazcık da bir yemek kaşığı kadar da un ekleyeceğiz. Sonra vanilya, kabartma tozu ve kakao. Un eleği var mı? Annemde görmüştüm sanki.
Olması lazım. Çekmeceyi aç abla.
2 yemek kaşığı da kakao ekliyoruz. Çikolatayı da benmari usulü eritip koyacağız şimdi.
Yemek kaşığı ama.
Şimdi şunları şöyle kıra kıra koyuyorum. Bitter çikolatayı. Kaynayan tenceremizin üstüne koyuyorum. Burada eriteceğim inşallah. Bu arada kıvamını göstereyim size.
Şöyle. Böyle akışkan olacak ama çok da değil. Çok güzel yani. Şimdi çikolatayı da ekleyeceğim. Bu arada şu kaplarımı yağladık. Ben şu koyacağınız şeyleri muhakkak yağlayın. İsterseniz ters çevirip de koyabilirsiniz ama bence bardaktan yemek daha lezzetli. Kaynayan su koyacağız içine. Kaynayan suyu da suda pişecek. Ağzını da kapatacağız. Zaten kaynamaya başladıktan sonra asla açmıyoruz. 12 dakika, 13 dakika falan ben pişireceğim. Daha akışkan seviyorsanız 10 dakikada da yeterli oluyor ama ben 13 dakika pişireceğim. Çünkü ben birazcık çiğ tadı alıyorum 10 dakikada. O yüzden 13 dakika kaynadıktan sonra 13 dakika boyunca ağzı kapalı bir şekilde duracak. Zaten gösteririm. Birazcık da sıvı yağ ekledim. Birazcık daha akışkan olsun diye. Şimdi döküyorum. İftardan sonra da pişireceğim. Hamurum hazır. Tencerenin içine kaynar su koydum. Şimdi bardaklarımı dolduruyorum. Şöyle yarıya kadar. Bu arada çok görüntü için kusura bakmayın.
Karanlık.
Bu ışık çok kötü, mutfağın ışığı. Evet, şimdi pudra şekeri olsaydı üzerine de serperdik, güzel olurdu. Ama suflelerimiz gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bakalım yiyeceğiz, tadı nasılmış.
Artık videomuzu da kapatıyoruz. Bu arada suflelerimiz çok güzel olmuştu. Ama bir tık akışkan olsun diyorsanız bence 10 dakikada yeterli olur. Deneyenler bana Instagram'dan yazabilir. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.